Reflüden kurtulmak artık mümkün. Dünyada ilk kez Türkiye'de Da Vinci robotuyla reflü ameliyatı yapıldı. Hastalığın işkencesi sona erdi. Ameliyat sonrası ağrı, sızı rafa kalktı.
Bu dünyada ilk kez yapılan bir ameliyat.
Çağın ortak derdi reflü dert olmaktan çıkıyor. Dünyada ilk kez tek kesiden yapılan robotik ameliyatla reflüden kurtulmak mümkün.
En sık söylenilen şey yanma hissidir. Özellikle midede ve göğüs içine doğru yayılan bir yanma hissi. Ağza acı ekşi tatta sıvı gelmesi.
Her 100 kişiden 20'si işte bu şikayetleri taşıyor. Ama bazen öyle durumlar oluyor ki reflü, akciğer, kalp, hatta kulak burun boğaz hastalıklarıyla bile karıştırılabiliyor.
Kalple mesela sıkışmaya, çarpıntıya neden olabiliyor.
Özellikle şişmanlara hedef alıyor bu hastalık. Yemek borusundan mideye doğru hareket eden kapak şişmanlarda tam tersine işliyor. Bu yüzden de midedeki yağlanma ve basınç yüzünden kapak bozuluyor.
Kanser oluşturma riski var tabii. Normal bir kişiye göre yemek borusu kanser riski 120 ila 150 kat artmış oluyor.
İlaçla ve kendine bakarak önlem almak lazım. Ancak son çare ameliyatsa onun da artık kolay bir çözümü var. Robotik ameliyat yöntemi dünyada ilk kez Türkiye'de kullanılmaya başlandı.
Göbek deliğinden giriliyor. Göbek deliği de bizde doğal bir iz olduğu için iyileştikten sonra ameliyat olduğunu anlayamıyorsunuz.
Operatör Doktor Levent Eminoğlu, Da Vinci robotuyla bu ameliyatı yapan dünyadaki ilk doktor oldu. Hem hastaları reflü derdinden kurtardı hem de adını tıp tarihine yazdırdı.